Asrın liderimiz orada konuştu. Bizim yaptıklarımıza hayalleri bile yetişemez dedi. Bakın ben kendisini şahsen hiç sevmem ama bu defa haklı. Kozmik odanın soyulacağını hayal bile edemezdik. PKK ile masaya oturduğumuzu iddia edenler şerefsizdir deyip PKK ile masaya oturulacağını hayal bile edemezdik. Bakan çocukların yatak odalarında para sayma makinaları, büyük boy kasalar yakalanacağını hakikaten hayal edemezdik. Başkentimize Kürdistan bayrağı dikileceğini hayal edemezdik. F-16'ların meclisimizi bombalayacağını hayal edemezdik. 11 yaşındaki kız çocuklarını imam nikahıyla koynuna alan 70 yaşındaki sapıklara af çıkarmaya çalışacaklarını hayal edemezdik. Atatürk'ün manevi kızı Afet İnan'la yatıp kalktığını söyleyebileceğini hayal edemezdik. Amerikan vatandaşı olduğunu gizlediği için vatandaşlıktan atılan Merve Kavakçı'nın büyükelçi yapılacağını hayal edemezdik. Bunları hatırlamamıza vesile olduğu için asrın liderimize teşekkür ederim. Bizim yaptıklarımıza hayalleri bile yetişemez diyor. Vallahi öyle. 22 yıldır yaptıklarınıza hayallerimiz yetişemez hakikaten. Asrın liderimiz orada konuştu. Bizim yaptıklarımıza hayalleri bile yetişemez dedi. Bakın ben kendisini şahsen hiç sevmem ama bu defa haklı. Vallahi billahi haklı. Mesela Amerikalıların kafamıza çuval geçireceğini hakikaten hayal bile edemezdik. Bir yandan One Minute deyip öbür yandan Yahudi Cesaret Ödülü alınacağını hayal bile edemezdik. Milli kahramanımız Denktaş'ı sırtından hançerleyeceğimiz, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kepenklerini kapatmak için yes be annem dedirteceğimiz aklımızın ucuna bile gelmezdi. Takvimde başka gün kalmamış gibi tam 29 Ekim'de Cumhuriyet Bayramımız, Türk düşmanı Papa'nın heykelinin önünde Avrupa Birliği Anayasası'na imza atacağımız, hamdolsun AB'ye girdik diyerek güpegündüz havai fişekler fırlatacağımızı hayal bile edemezdik. Keneden korunmak için bilimsel yöntem olarak pantolon paçalarını çoraba sokacağımızı, hukuku ulemaya soracağımızı, tam 10 Kasım'da Suudi kralına devlet şeref madalyası takacağımızı, apronda deve keseceğimizi, şehide kelle apoya sayın diyeceğimizi hayal bile edemezdik. Doğru söylüyor. PKK'nın tanık, TSK'nın sanık yapılacağı, Genelkurmay Başkanımızın terörist ilan edileceği, donanmamızın adeta lağvedileceği, tüm bunlar olurken keyifle gevrek gevrek gülerek Türkiye bağırsaklarını temizliyor denileceğini Polisimizin imamın ordusu yapılacağını, yurtseverlerin, Atatürkçülerin asrın iftiralarıyla hapse atılacağını, kahramanlarımızın kahrından kafasına sıkacağını, kozmik odanın soyulacağını hayal bile edemezdik. CIA maşaları tarafından Deniz Baykal'a kaset komplosu kurulacağını, devlet üniforması giymiş karanlık eller tarafından CHP'nin dizayn edileceği hayal bile edemezdik. Kendi kendine yeten sayılı ülkelerden biriyken, tarım ihracatçısıyken, buğdaydan mercimeğe, ayçiçek yağından patatese kadar dünyanın en büyük tarım ithalatçısı olacağım. İnek ithal edeceğim, koyun ithal edeceğim, kıyma ithal edeceğim, yahu saman ithal edeceğim. İthal ineği ithal samanla besleyeceğim. Üç tarafımız denizlerle çevriliyken, kendimize ait iç denizimiz varken, karada, tarlada balık yetiştirmeye çalışacağımızı hakikaten hayal edemezdik. PKK ile masaya oturduğumuzu iddia edenler şerefsizdir deyip PKK ile masaya oturulacağını, İmralı ile Kandil'le müzakereler yapacağımız, bu Denyo medyamızın Kandil'den, Murat Karayılan'ın dizinin dibinden canlı yayın yapacağını hayal bile edemezdik. Eğitim vizyonumuz olarak kindar nesil yetiştirilecek, Milli Eğitim Bakanlığımızın tarikatlarla işbirliği yapacağını, Hazreti Muhammed'e, Peygamberimize AKP amblemli nüfus cüzdanı çıkarılacağını, caminin içinde mihrapta seçim mitingi yapılacağını, Ramazan'da minarelerin arasına mahyalara belediye başkanlığının ismini yazılacağını, belediyenin önüne Kabe maketi kurulacağını hayal edebilmemiz mümkün mü? Kamu Bankası'nın genel müdürünün evindeki kütüphanede dolar balyaları istiflenmiş ayakkabı kutuları yakalanacağını, bakan çocukların yatak odalarında para sayma makinaları, büyük boy kasalar yakalanacağını, günah işleme özgürlüğüne müdahale ediliyor denileceğini hakikaten hayal edemezdik. Türk Kızılay'ından Türk'ün silineceğini, bizzat ülkeyi yöneten partinin Türk diye bir ırk yok diyeceğini, valiliklerden TC'nin kaldırılacağını, okullarda andımızın yasaklanacağını, Barzani'nin Kürdistan Silahlı Kuvvetlerine takvimde başka gün kalmamış gibi tam Cumhuriyet Bayramımızda topraklarımızda resmi geçit yaptırılacağı, başkentimize Kürdistan bayrağı dikileceği hayal edemezdik. Bir profesörün, rektör yardımcısının ben bu ülkede cahil, okumamış, tahsilsiz kesimin ferasetine güveniyorum diyeceğini, ülkeyi ayakta tutacak olan cahil halktır diyeceğini, en tehlikeli olanlar üniversite okuyanlardır diyeceğini, okuma oranı arttıkça beni afakanlar basıyor diyeceğini, ve bunu diyen profesörün YÖK'e yönetici yapılacağını hayal edemezdik. Anayasa dindar olmalı, anayasada laiklik olmamalı diyen karşı devrimcinin Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı olacağını, bizzat iktidar partisi tarafından devlete monte edilen CIA maşası cemaatçilerin darbe girişiminde bulunacağını, F-16'ların meclisimizi bombalayacağını, Genelkurmay Başkanı kuvvet komutanlarının esir alınacağını, darbe henüz bastırılmadan önce Türk Silahlı Kuvvetleri bile kendini savunmak için organize olamazken, Milli İstihbarat Teşkilatı'nın bile haberi yokken, Cumhurbaşkanımız anca eniştesinden öğrenirken, memleketin 85 bin camisinde senkronize şekilde sala okunacağını, devlet komadayken nasıl olduysa memleketin en ücra köylerindeki imamların, müezzinlerin organize olacağını hayal edemezdik. Sapıklar kanuna uymuyor diye kanunu sapıklara uydurmaya kalkışacaklarını, 11 yaşındaki kız çocuklarını imam nikahıyla koynuna alan 70 yaşındaki sapıklara af çıkarmaya çalışacaklarını, gariban oğlan çocuklarına tarikat yurtlarında sistematik olarak yıllarca tecavüz edileceğini, gariban kız çocuklarının tarikat yurdunda diri diri yanarak çığlık çığlığa can vereceğini hayal edemezdik. Tarihimizde ilk kez elçiye zeval olacağını, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin polisinin Ankara'nın göbeğinde tekbir getirerek Rus Büyükelçisini sırtından vurarak öldüreceğini hayal edemezdik. İçimize kanı bozuklar, sütü bozuklar sızdı. 1923'te koskoca 650 yıllık çınara darbe yaptılar, Cumhuriyeti kurdular denebileceğini, seçimde oyların resmen çalınacağını, mezarlıklardan, kabristanlardan seçmen fışkıracağını, mühürsüz oyların geçerli kabul edileceğini hayal edemezdik. Tescilli Atatürk düşmanlarının televizyon ekranlarına çıkıp Atatürk'ün manevi kızı Afet İnan'la yatıp kalktığını söyleyebileceğini, televizyonda mübarek annemiz Zübeyde Hanım'ın genel evde çalıştığını söyleyebileceklerini, haram parayla hacca gidilir mi diye sorulduğunda Diyanet'in elbette gidilir, helaldir gidilir diye fetva vereceğini, ilkokullara mescit zorunluluğu getirileceğini, imamlara resmi nikah kıyma yetkisi verileceğini hayal edemezdik. Amerikan vatandaşı olduğunu gizlediği için vatandaşlıktan atılan Merve Kavakçı'nın büyükelçi yapılacağını, Halkbank Genel Müdür Yardımcısının ABD'de tutuklanacağını, Türkiye Cumhuriyeti'nin Ekonomi Bakanı hakkında ABD'de yakalama kararı çıkarılacağını hayal edemezdik. Milyonlarca Suriyelinin obara diye Türkiye'ye sokulacağını, askerlik çağındaki milyonlarca Suriyeli Türkiye'de ekmek elden su gölden yaşarken, plajlarda nargile içerken, Suriyeli müteahhit iktidar partisinden milletvekili adayı olurken, ya bizim çocuklarımızın Suriye'ye sürüleceğini, bizim çocuklarımızın Suriye'de bunların yerine şehit olacağını hayal edemezdik. Nuh tufanı sırasında Nuh'un cep telefonu olduğunu mesela hayal edemezdik. Nuh'un gemisinin nükleer enerjiyle çalıştığını, Nuh'un drone kullandığını, insansız hava aracı kullandığını, ketçapın şehvet yaptığını, çocukların zorla İmam Hatip liselerine kaydedileceğini, İmam Hatip öğrencileri arasında deizmin yayılacağını hayal edemezdik. Yoksulluk elbette bu ülkede hep vardı. Ama askıda ekmek kuyruklarını, Türkçemize çıkma sebze diye bir kavramın gireceğini, vatandaş karda yağmurda ucuz kıyma kuyruğunda titreşirken, devletin saraylarında chia tohumu eşliğinde ejder meyveli smoothie'lerin, Starex meyvesi eşliğinde aloe veraların ikram edileceğini, el alemin hayırsever Arap ülkesinin bizim devlet başkanımız binsin diye Boeing 747-8 model iki katlı asansörlü 7 yatak odalı uçak hediye edeceğini, tank palet fabrikamızın Katar'a verileceğini hayal edemezdik. Hayatı boyunca Türk milletinin yüzünü güldüren Levent Kırca'nın millet düşmanı ilan edileceği. Hayatları boyunca Türk milletinin yüzünü güldüren Metin Akpınar'ın, Müjdat Gezen'in Türk milletine karşı suç işledikleri gerekçesiyle evlerinden polisle aldırılıp hapse tıkılmaya kalkışılacağını hayal edemezdik. Atatürk Havalimanı'nın yıkılacağını, kapatılacağını hayal edemezdik. Aynı zarfta 4 oy kullandık. Aynı zarfta 4 oy. Aynı zarftaki 3 oyun geçerli, birinin sahte olduğunu iddia edecekler. Bu palavradan iddiayla seçim iptal edecekler. Bu seçim Türkiye'nin beka seçimidir derken Abdullah Öcalan'dan mektup getireceklerini, devletin haber ajansı aracılığıyla APO'nun mektubunu servis edeceklerini, kırmızı bültenle aranan Osman Öcalan'ı devletin televizyonu TRT'ye çıkarıp kendilerine oy isteyeceklerini hayal bile edemezdik. NATO ülkesiyken Rus füzesi alacağımızı Ruslar bile hayal edemezdi. Bir lokma bir hırka ayağına yatılırken, fakir fukara garip guraba filan denirken, tesettür sosyetesinin 40 günlük bebeğe tek taş pırlanta yüzük takacağını, Helal etiketli şampanyalar satılacağını, vatandaş işsizlikten canına kıyarken Askot yarışlarındaki düşeslere, baroneslere özenip türbanın üstüne tüylü cafcaflı şapka takarak, Swarovski kristalleriyle süslü altın varaklı saraylarda mevlüt yapacakları, kilise merasimlerine özenip Allah'a secde edilen yerde camide makyajlı aşkitolu falan düğünler başlayacağını, minarelerden dombra çalacaklarını, caminin içinde aerobik kursu açacaklarını, İktidar belediyelerinin borçlarına karşılık cami satacağını, Kabe şeklinde pasta yapıp yiyeceklerini, Kur'an-ı Kerim şeklinde pasta yapıp yiyeceklerini, ya kokain satarken yakalanan imam göreceğimiz, iftar sofralarını şarkıcılarla, türkücülerle gazinoya çevirecekler. Müzik grubu eşliğinde tefler çalarak, şarkılar söyleyerek sahur organize edeceklerini hayal edemezdik. Kaz Dağları'nda orman katliamı yapılacağını, zümrüt gibi Kaz Dağları'na siyanür boşaltılacağını, Karadeniz derelerine kuracakları HES'lerle doğanın dengesini allak bullak edeceklerini, Salda Gölü'nü mahvedeceklerini hayal edemezdik. ABD Başkanı'nın bizim Cumhurbaşkanımıza mektup yazıp otur terör örgütüyle anlaş, uysal ol, aptallık etme diyeceğini, şahsım devleti ilan edilecek, İngiltere, Almanya, Fransa ve şahsım dörtlü zirve yaptık denebileceğini, burnumuzun dibindeki tapusu bize ait Ege adacıklarının Yunanistan tarafından göz göre göre işgal edileceğini hayal edemezdik. Koronavirüs salgını başladığında virüse karşı önlem olarak her sabah bir kaşık dut pekmezi tavsiye edilecek. <laughs> Bütün dünya hükümetleri vatandaşlarına nakit para dağıtırken bizimkilerin IBAN numarası verip üste para isteyeceğini hayal edemezdik. Ayasofya'yı camiye çevirmenin faturası çok ağırdır. Ayasofya ibadete açılsın diyenler dünyayı tanımıyor. Ben bir siyasi lider olarak bu oyuna gelecek kadar istikametimi kaybetmedim denirken bunu diyenlerin Ayasofya'yı camiye çevirecek. Diyanet İşleri Başkanı'nın Ayasofya'da minbere çıkıp bu topraklarda ezan okunmasını sağlayan Mustafa Kemal Atatürk'e lanet okuyacağını, Sayın Alimizin mübarek diye Ayasofya'nın kapısını yiyeceğini hayal edemez. Pantolon yerine entariyle dolaşmak isteyen, imam nikahlı çok eşliliği savunan, hekimden çok böyle meczup görüntüsü veren tarikatçının GATA'da başhekim yardımcısı yapılacağını, GATA'nın Abdülhamit yapılacak, Padişah Abdülhamit'e onursal doktora verileceğini hayal edemezdik. Anayasa Mahkemesi kararlarına uyulmayacağını, Boğaziçi Üniversitesi'ne kayyum rektör atanacağını, cübbeli sarıklı tarikatçı amiral göreceğini, Ticaret Bakanımızın kendi kocasının şirketinden kendi bakanlığına dezenfektan satın alacağını, plastik atık ithalatını serbest bırakıp Türkiye'yi dünyanın çöplüğü haline getirecek. Sırf sarayda bir filo kadar özel uçak varken bir tane bile yangın söndürme uçağı almayacaklarını, Türk Hava Kurumu'na kuruş vermezlerken, ormanlarımız cayır cayır yanarken tam o anda Somali'ye 30 milyon dolar hibe edeceklerini hayal edemezdik. Bu mübarek memlekete servetinin kaynağı belirsiz karanlık oligarkların, küresel kara paracıları, ithal mafyaları, dünyanın her yerinde fellik fellik aranan narkotik baronlarının doldurulacağını hayal edemezdik. 50 milyon dolarımız yok diyerek bu milletin tank fabrikasını Katar'a verirlerken, bu milletin milyar dolarlarını harcayarak Rusya'ya kubbesi altın varaklı cami yapacakları, ABD'ye hamamlı restoranlı cami yapacakları, ta Cibuti'ye karada yer kalmamış gibi denizi doldurarak cami yapacakları, Etiyopya'da türbe yapacakları, 801 milyon dolar harcayarak maket dinozor parkı yapacaklarını hayal bile edemezdik. Faiz sebep enflasyon neticedir denebileceğini, 1 dolar 1 lira olacak derken 1 doların 30 lirayı geçeceğini hayal edemezdik. Vahdettin'in kahraman ilan edileceğini hayal edemezdik. Vatan haini İskilipli Atıf için devlet protokolüyle anma töreni düzenlenebileceğini hayal edemezdik. Hizbullah'ın siyasi kanadının hükümet ortağı olacağını, vatan haini Şeyh Said'in meclis çatısı altında şehit ilan edileceğini hayal edemezdik. Millete ananı da al git denebileceğini hayal edemezdik. Parti liderimize dokunmak bile ibadettir denebileceğini, Akdeniz'e White Sea denebileceğini, biber gazımız organiktir denebileceğini, her kürtaj Uludere'dir, sezaryen cinayettir denebileceğini, bakara makara denebileceğini, iş kazaları medeniyet göstergesidir denebileceğini, 1924 yılında camiler kapatıldı, Çanakkale'de, Bursa'da genel ev olarak kullanılan camiler var denebileceğini, Allah'ın bütün vasıflarının üzerinde toplayan lider denebileceğini, yahu milletin orasına koyacağız denebileceğini hayal edemezdik milletçe. Galatasaray ile Fenerbahçe'nin Cumhuriyet'in 100. yıl dönümünde Suudi Arabistan'a Bedevi'nin ayağına götürüleceğini vallahi hayal edemezdik. Mustafa Kemal Atatürk tarafından saraydan alınıp kayıtsız şartsız halka verilen egemenliğin Halktan alınıp saraya geri verileceğini, rejimin değiştireceğini, başbakanlığın lağvedileceğini, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin dekor haline getirileceğini vallahi hayal edemezdik. Limanlarımız yabancılarındı mesela. Yüzyılın başında limanlarımız tek tek satın alınarak millileştirilmişti. Sebil gibi dağıtılan liman işletme imtiyazları feshedilmişti. Yüzyılın sonunda yine tek tek satılacağını, liman işletme imtiyazlarının yine sebil gibi dağıtılacağını hayal edemezdik. Tütün tekeli yabancılarındı. Yüzyılın başında tekel millileştirilmişti. Yüzyılın sonunda tekelin yeniden yabancılara satılacağını hayal edemezdik. Madenlerimiz yabancılarındı ya. Yeraltı kaynaklarımızın imtiyazları İngiliz'e, Alman'a, Amerikalı'ya, Fransız'a, İtalyan'a verilmiş. Yüzyılın başında yabancılardan tek tek satın alınıp imtiyazları feshedilmişti. Yeraltı kaynaklarımız Türk milletinin olmuştu. Yüzyılın sonunda madenlerimiz yeniden satılacağını, yabancılara satılacağını hayal edemezdik. Telefon şirketi yabancılarındı mesela. Yüzyılın başında satın alınarak millileştirilmişti. Yüzyılın sonunda hem telekomun hem cep telefonu şirketlerimizin yabancılara satılacağını hayal edemezdik. Elektrik şirketi yabancılara ait. Yüzyılın başında satın alınarak yabancı imtiyazı feshedilmişti. Halkın olmuştu. Yüzyılın sonunda elektrik dağıtımını yeniden halkın elinden alıp yandaşlara vereceklerini hayal edemezdik. Hava gazı fabrikalarını yabancılar işletiyor. Yüzyılın başında satın alınmıştı, halkın olmuştu. Yüzyılın sonunda doğalgaz dağıtımını halkın elinden alıp yandaşlara vereceklerini hayal edemezdik. Ayçiçeği üretimi yoktu, şeker üretimi yoktu, ekmeklik un bile ithal ediliyordu. Pirinç ithal ediliyordu. Yağmur yağmazsa sulama yoktu. Yüzyılın başında Toprak Mahsulleri Ofisi kuruldu. Tarımda kendi kendine yetebilen ülke haline geldi. Az önce söylemiştim. Tarım ithalatçısı olmuş. Yüzyılın sonunda bakıyoruz, tarımda dünyanın en büyük ithalatçısı olacağımızı hayal edemezdik. Osmanlı iflas etmişti. Padişah Efendimizin kararnamesiyle Duyun-u Umumiye kurulmuş. Haciz kurulmuş. Devletin gelirlerine alacaklılar tarafından el konulmuştu. Yönetim kurulunda İngiliz, Alman, Fransız, İtalyan, Avusturyalı var. Uluslararası tefecilerin kölesi olmuştu. Devletin hazinesini inek gibi sağıyorlardı. Yüzyılın başında Duyun-u Umumiye'yi lağvettik, Osmanlı'nın borcunu ödedik. Milli gelir ve altın üzerinden hesap yapıldığında Osmanlı yüzünden ödediğimiz borç miktarı bugünün 500 milyar dolarına denk geliyor.
Yüzyılın sonunda bakıyoruz, güya duyun umumiye yok ama Türkiye'nin yabancı ülkelere ve yabancı bankalara yine 500 milyar dolardan fazla borcu olacağını hayal edemezdik. Yüzyılın başında şeker fabrikaları kurulmuştu. Yüzyılın sonunda şeker fabrikalarımızı satacaklarını hayal edemezdik. Kağıt yoktu, ithal ediyorduk. Yüzyılın başında SEKA kurulmuş. Yüzyılın sonunda SEKA'yı kapatacaklarını, kağıdı yine ithal edeceğimizi hayal edemezdik. Hıfzıssıhha Enstitüsü kurulmuştu. Çin'e bile aşı ihraç ediyordu. Hıfzıssıhha Enstitüsü'nü kapatacaklarını, Çin'den aşı ithal edeceklerini hayal edemezdik. Merkez Bankası kurulmuştu yüzyılın başında. Merkez Bankası. Dünyanın en itibarlı merkez bankalarından biriydi. Şimdi bakıyoruz, Merkez Bankası'nın kasasının boşaltılacağını, eksi 50 milyar dolara düşeceğini hayal edemezdik. Yabancı demiryolu şirketleri yolcu garantili. Binmediğimiz trenin parasını ödedik Osmanlı'da. Yüzyılın başında yabancı imtiyazlarını feshetmiştik. Yüzyılın sonunda bakıyoruz, geçmediğimiz köprüye, girmediğimiz tünele, uçmadığımız havalimanına, görmediğimiz otoyola, gitmediğimiz tren garına, yatmadığımız hastaneye para ödeyeceğimizi, Türkiye'nin komple yolcu garantili proje haline getirileceğini hayal edemezdik. Yabancılara toprak satılıyordu mesela. Yüzyılın başında bu toprak satışı durdurulmuştu. Yabancılara bir metrekare bile toprak satılmıyordu. Yüzyılın sonunda bakıyoruz, ya toprağımızın yine şakır şakır satılacağını, Arap emlakçıların İstanbul'u pazarlayacağını, parayı bastırana tapusuyla beraber vatandaşlık satılacağını hayal edemezdik. Atatürk vizyonuyla kurulan mucizevi Türkiye Cumhuriyeti'ni, yüzyılın sonundaki bu tuhaf vizyonla 100 yıl önceki hale geri götüreceklerini hayal edemezdik. Bunları hatırlamamıza vesile olduğu için asrın liderimize teşekkür ederim. Bizim yaptıklarımıza hayalleri bile yetişemez diyor. Vallahi öyle. 22 yıldır yaptıklarınıza hayallerimiz yetişemez hakikaten. Bugünlük bu kadar.